Her seferinde 5 dolar veya 10 dolar. Bu hakkınıza bağlı. Yapmanız gereken resimlerin arkalarındaki formları, yani arka bölümdeki resimleri veya fonları atmak. Bunu da remove.bg'den yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan nereden para kazanabilirsiniz? Burada arkadaşlar Fiverr ve Bionluklara girerek kişilerin resimlerindeki arka fonu yok ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.